Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuyla ve konukla sizlerle beraberiz. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Konya Hastanesi'nden benim sevgili meslektaşım Doçent Doktor Yusuf Tanrıkulu, genel cerrah uzmanı. Yusuf Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Evet, çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Sizi sormalı.
Biz de iyi, teşekkür ederiz.
Bugün Konya'da programlarımıza devam ediyoruz hastanemizle. Güzel de bir konu işleyeceğiz bugün. Obezite ve cerrahi teknikler. Günümüzde bildiğiniz gibi hızla fast food yemeğiyle birlikte obezite, şeker hastalığı, kilo, hipertansiyon tedavi hastalıkları arttı. Tedavileri de bununla beraber arttı. Tabii obezitenin de ayrıca bir cerrahi girişimler yapılmakta. İki cerrah olarak karşılıklı bu konuyu konuşalım, seyircilerimizle paylaşalım istedik. Tekrar hoş geldiniz diyorum size. Ben haftanın sözüyle giriyorum. Mısır piramitlerinde yazılı bir yazıt diyor ki, insanlar yediklerinin çeyreğiyle yaşar, geri kalan üç çeyreği ise hekimler yaşar diyor. Ne diyeceksiniz bu söze? Sevgili Yusuf Bey, kardeşim, evet sevgili meslektaşım. Sözü tekrarlıyorum. Diyor ki insanlar yediklerinin çeyreğiyle yaşar, geri kalan üç çeyreğiyle ise hekimler yaşar diyor.
<laughs> Ya aslında burada hekimler her konuda yani bu fazla yemenin önemini anlatıyor aslında, orada fazla yemek yemenin önemini de anlatıyor. Yani çok aşırı yemek her türlü hastalığı davetiye çıkartıyor zaten.
Evet.
Hekimler de bunun üstesinden gelebilmek için olabildiğince gayret sarf ediyorlar sanırım. Muhtemelen bunu anlatıyor. Eski çağlardan beri tabii obezite ya da kilo alma bu tür hastalıklar günümüzde olduğu için.
Evet, evet. Tabii. Belki de içinde eski antik çağdan bir filozofik şeyler, sözler de diyebiliriz, yorum yapabiliriz. Evet.
Tabii ki, tabii ki.
İsterseniz şimdi konumuza girelim. Bir kere obezite nedir?
Hı hı.
Bunu bir seyircilerimize aktaralım. Şişmanlık, obezite çok popüler şimdi tüm dünyada. Özellikle gelişmiş ülkelerde. Bizde de çok arttı. İsterseniz bir terimi açalım.
Aslında şöyle, obezite vücuttaki yağın fazla olmasıyla karakterize bir tanım. Yani gerçek tanım vücutta yağ birikmesi diye adlandırılıyor. Yani bölgesel olabileceği gibi, sadece karın bölgesi olabileceği gibi, göğüs bölgesi olabilir, tüm vücutta yaygın bir birikim de söz konusu olabiliyor bunlarda. Dediğiniz gibi aslında bir batı tipi beslenme şeklinde, yani fast food ağırlıklı beslenme, yağlı beslenme, bunlar obezite sebep olabilirken artık günümüz toplumunda, yani ülkemizde de artık çok fazla obez bireyler sayısında artma görülmeye başladı. Sadece obezite olarak kalsa ne ala, ama dediğiniz gibi yaşla birlikte, obezitenin artmasıyla birlikte başta şeker hastalığı, kalp hastalığı, tansiyon, bu tür şeylerin artması artık günümüzde bu tedavi edilmesi gereken hastalıkların en başına getirmeye başladı bu durumu. Peki biz obeziteyi, yani tanım olarak tamam vücutta yağ birikmesinin artması şeklinde tanımlıyoruz ama gerçekte biz bunu nasıl tanımlayabiliriz hastalarda? Nasıl ortaya koyabiliriz? Vücut kitle indeksi diye adlandırdığımız bir tabir var. Bu nedir? Kilomuzu boyumuza iki kez böldüğümüzde elde ettiğimiz değer. Vücut kitle indeksi diye adlandırılıyor. Yani body mass indeksi denilebiliyor.
Evet.
Bu değere göre hesapladığımız bir rakamsal bir şey var, ifade var. Ya bu nedir? İşte 25'in altında olursa normal diyoruz biz hastalara. Yani 25 ve altında olursa bu hastalara normal diyoruz. 25 ila 30 arasında olursa bu değer, biz bunlara fazla kilolu diyoruz. 30'dan sonra artık obezite kavramı ortaya çıkmaya başlıyor. Birinci derece, ikinci derece diye obezite. Eskiden bu şöyleydi, obez, süper obez, morbid obez diye gidiyordu. Bu şekilde bir kavram var. Ya bu demek oluyor ki aslında vücut kitle indeksinin 30 ve üzerine çıktığında bizim artık bununla bir dur dememiz gerekiyor.
Evet. Tabii yani o geniş bir kavram tabii ama
Tanımımızı bu şekilde özetliyoruz hastalarımıza. Yeni dönemlerde
geniş bir kavram tabii, genetik boyutu da var.
dinliyorum.
Ailesel kilo sorunu varsa çocuklara da geçebiliyor. Özellikle hem anne hem baba kiloluysa bunu da özellikle belirtmemiz lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii bir de ayrıca tabii cerrahi ile beraber çok multidisipliner, endokrin, dahiliye, her konuyu branş ilgilendiren bir hastalık demeyelim ama yaşam tarzı ve bünye diyelim. Hastalık dersek belki yanlış anlaşılır. Evet, bu konuda ne diyeceksin? Yani bu genetik geçişler, onun dışında ailede beslenmeyle olan alışkanlıkların dışında yani sebepleri neler sizce?
Ya şimdi birinci sebebi tabii genetik büyük bir faktör. Yani ailesel geçişli olan hastalıklara sekonder de gelişebilen bir hastalık olabiliyor. İkincisi tabii ailenin beslenmesi de önemli. Aile aynı şekilde fast food tarzı daha fazla besleniyor. Ev yapımı yemekler yoksa bunlar da obezite davetiye çıkartıyor. Zaten bizim tedavi etmeye çalıştığımız hastaların büyük bir çoğunluğunda yani dedikleri ifade şu: hocam ben kendimi bildiğim bile obezim. Yani çocukluk çağından başlayan obeziteler var aslında. Yeni başlayan obeziteler yok. Yani aileden gelen bir obezite kavramı da söz konusu.
Zaten biz bunu tedavi ederken de hem bunların geçmişini araştırıyoruz hem de az önce bahsettiğiniz gibi multidisipliner bir yaklaşımla, yani altta yatan bir hastalık var mı, obezite olacak bir şey var mı, bunlara da bakıyoruz. Yani birçoğunda yeme bozuklukları da karakterize bir durum söz konusu aslında. Ve onun haricinde işte tiroid bezinin çalışmaması, işte hiç hareketin olmaması, masa başı iş yapması, beslenme alışkanlığının hiç düzgün olmaması, bunlar en başta gelen sebepler aslında obezitenin.
Evet. Peki şimdi yavaş yavaş tedavi seçeneklerine geleceğiz ama tanıyı da zaten söylediniz. Görüntü itibariyle en kolay konulacak bir durum insanlardaki fizyolojik bozukluk diyelim daha doğrusu.
Tabii ki, tabii ki.
Hastalık demek belki yanlış anlaşabilir. Gerçi hastalık sayılabilir de çünkü hastalıkları beraberinde getiriyor.
Artık hastalık tanımlıyoruz biz bunu.
Değil mi? Evet. Peki tedavi seçeneklerine gelelim. Şimdi önce istersen cerrahi dışında neler yapılabilir? Kilo hastalarında, obezite hastalarında. Önce buna girelim. Daha sonra cerrahi en son konuşalım sevgili Yusuf.
Şimdi aslında biz bütün obezite hastalarında, yani cerrahi yapsak da yapmasak da, cerrahi dışı işlemler yapsak da yapmasak da hepsinde önerdiğimiz şu var. Birincisi diyet. Diyetisyen kontrolünde özellikle kendisi yapamıyorsa düzgün diyetisyen kontrolü diyet. İkincisi de spor, yani egzersiz. Bunlar olmazsa olmazlarımız. Aslında obez olmayan bireylerden bizler için aynı şey geçerli. Yani günümüz şartlarında tabii ki yani bir uygun bir diyetle beslenme, dengeli bir diyetle beslenme ve düzenli spor yapmak herkesin kazanması gereken bir alışkanlık. Çünkü ileride bunlar bize farklı hastalıklarla karşımıza çıkacaktır maalesef. O yüzden yaşımız ne olursa olsun, genç de olsak, orta yaş, ileri yaşta olsak diyetimizi düzgün bir şekilde ayarlamak ve sporumuzu düzenli bir şekilde yapmak zorundayız aslında.
Evet.
Obez bireyler bunun bir tık daha üstüne çıkıp buna daha fazla özen gösterip ona göre yapmak zorundalar.
Dikkatli olmaları gerekiyor. Evet.
Aynen öyle.
Tabii şimdi zaten günümüzde
Dikkat olmaları gerekiyor. Hem obezitenin vermiş olduğu zorluk tabii, dinliyorum.
yok hayır bölmüş gibi olmak istemedim tabii ama sürdürülebilir bir yaşam felsefesi artık var günümüzde. Çevreyi, doğayı korumak.
Aynen öyle tabii ki.
Ona göre de gıdaları güzel kullanmak, yemek. Hayvansal gıdalardan de bitkisel, özellikle Akdeniz gıdası, Akdeniz diyeti kullanmak gibi. Bunları da tabii ben girerek konuya bir saptama yapmak istedim. Evet, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Ya şimdi tabii ki dediğiniz gibi hayvansal gıdadan daha uzak durmak lazım. Fast food, yani batı tarzı yaşam değişimine uzaklaşmak lazım. Daha çok böyle sebze ağırlıklı, dediğiniz gibi yeşillik ağırlıklı besinler tüketmek lazım. Kalorisi az olan yiyeceklere yönelmek lazım. Ve mutlaka su tüketimini mümkün olabildiğince en yüksek seviyeye çıkarmak lazım. Ve bunun yanında da mutlaka günlük düzenli egzersizimizi yapmak gerekiyor. Obeziteden kaçınmak için.
Evet. Peki şimdi yavaş yavaş tedaviye girelim. Çünkü çok alternatif var. Bir de bu ara çok popüler oldu. Tabii biraz ticari boyutu da çok suistimal oldu. Ben cerrah olarak buna inanıyorum. Sen de büyük ihtimalle bana katılacaksındır. Mide botoksu ne demek?
Şimdi obezite tedavisinde aslında belli başlı kullanmış olduğumuz yöntemler yani dünya çapında yaygın olarak kullanılıyor. Biz de kullanıyoruz artık bunları. Temelde aslında 3 tane obezite tedavisi kullandığımız yöntemler var. Bunlardan bir tanesi mide botoksu, diğeri mide balonu, diğer bir yöntem de cerrahi tedaviler diye adlandırılıyor. Tabii endokrin doktorların, endokrin uzmanlarının obezite tedavisinde, yani cerrahiden önce kullanmış olduğu medikal tedaviler, yani iştahı baskı tedaviler, bunların dışında tutulan tedaviler. Yani işte iğnelerle bir takım yöntemler kullanmış olduğu medikal tedaviler, bunlar tamamen farklı bir başlık konusu aslında. Biz burada mide botoksunu, mide balonunu ve mide cerrahisini, obezite cerrahisini konuşacağız. Şimdi bunların başında aslında bir tanesi mide botoksu. Nedir mide botoksu? Aslında endoskopi ile işte güzellikte kullandığımız botoks malzemesini, yani botoks malzemesinin kat kat daha fazlasını endoskopi eşliğinde mide duvarındaki, yani midenin kasılmasını sağlayan kaslara enjekte etme suretiyle yaptığımız tedavi yöntemi. Ne işe yarıyor? Botoks bildiğimiz gibi kasları donduruyor. Yani kasların çalışmasını engelliyor. Yani 4 ay, 6 ay süre engelliyor. Aynı işlemi biz midede olmasını bekliyoruz. Yani mide kaslarına biz botoksu yapıyoruz. O etki göstermeye başlıyor. Bir ya iki hafta sonra etki göstermeye başlıyor. Ve midenin kasılmasını yavaşlatıyor. Bu bize ne sağlıyor? Bu bize tokluk hissimizin uzamasını sağlıyor. Yemek yedikten sonra mide boşalmasını yavaşlatıp tokluk hissinin uzamasını ve bu şekilde iki öğün arasındaki süreyi uzatmamızı sağlıyor ve daha az yememizi sağlıyor. Bu şekilde bir kilo verme yöntemi. Aslında biz bunu
Peki burada ben söze yine girmek istedim. Tabii güzel yöntem de bunun kaç seans yapılabiliyor? Tek seans yetiyor mu? Etkisi ne kadar sürüyor?
normalde bir kilo verme yöntemi olarak kullanmıyoruz aslında. Kilo vermeye yardımcı bir yöntem. Yine diyetle yapmamız gerekiyor.
Mutlaka.
Tek seans yapıyoruz. Endoskopi eşliğinde hastaya hafif bir sedasyon altında yapıyoruz. Tek seans yapıyoruz. Midenin işte kaslarına 3 katman halinde, yani 3 katman halinde uyguluyoruz. İşlem süresi yaklaşık 15 dakika sürüyor. 200 ünite civarında bir botoks kullanıyoruz. Yani normalde mesela bir 100 botoks için 70-80 ünite kullanırken burada 200'e yakın botoks kullanıyoruz. Daha önceki, yani bu işlem ilk çıktığı yıllarda biraz daha yüksek doz botoks yapılıyordu ama şu an komplikasyondan dolayı biz bunu 200 civarında ortalama yapılmasını öneriyoruz. Ve bu şekilde bir kilo vermeye yardımcı bir yöntem olarak kullanmaktayız.
Peki yan etki olarak, komplikasyon olarak ne çıkabiliyor? Bu konuda seyircilerimize bilgi verelim lütfen.
Şimdi mide botoksunun komplikasyonu aslında bir botoksun kendisiyle ilgili bir durum. Botoks nedir? Botulinum toksin, yani kasları zehir, yani kasları donduraraktan zedelemeye sebep oluyor. Ve bu koma, felç, ölüme kadar giden bir hastalıklar silsilesine zemin hazırlayabiliyor. Bundaki en önemli şey ne? Kullandığımız botoks malzemesinin kaliteli, Bakanlık onaylı, FDA onaylı, bakanlık onaylı ruhsatlı bir ürün olması gerekiyor. Maalesef piyasada şu an daha ucuz fiyatlara, kaçak yollar ülkemize gelen botoks malzemeleri var. Bunlardan kaçınmak gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi, yüksek doz botoks verdiğimizde mide kanlanması çok iyi olduğu için daha fazla emilime sebep olacağından dolayı ruhsatlı botoks kullanması bu sefer yüksek doza bağlı sıkıntı doğurabiliyor. O yüzden 200'ü çok fazla geçilmesini tavsiye etmiyoruz bu hastalarda.
Anladım. Peki botokstan sonra sıra şeye geliyor, balona geliyor. Balon da çok kullanılıyor. Yine endoskopik olarak yerleştiriliyor. İsterseniz biraz bu konuya girelim.
Evet, şimdi burada bizim asıl kullandığımız şey obezite cerrahisi. İşte hani başta bahsetmiştik ya, vücut kitle indeksi 30'un üzerinde olduğunda obezite tanımı ortaya çıkmaya başlıyor. Burada biz obezite cerrahisini konuştuğumuzda obezite cerrahisi vücut kitle indeksi 35 ve yukarısı olan hastalar için uygun. 35 ve aşağısında, yani 25 ile 30 arasındaki hastalar için ise botoks ve balon önümüze çıkıyor. Yani buradaki asıl kıstas bu. İşte biz de bu yüzden balon tedavisi, mide balonunu genellikle body mass indeksi 30, 32, 33 olan hasta grubuna daha fazla rağbet görüyor. Bu hasta grubu daha fazla bir ön plana çıkıyor. Peki balon nedir? Aslında balon silikondan yapılmış bir malzeme. Endoskopi eşliğinde mideye yerleştiriyoruz. Mide içerisinde balonu suyla şişiriyoruz ve belli bir hacimde tutup hastada bu şekilde bir yöntem. Balonlar kendi arasında temelde iki tip. Bir tanesi emilebilir balon, diğeri de endoskopi ile yerleştirdiğimiz balon. Emilebilir balonda nedir? Hastaya biz balonu grafi eşliğinde, radyografi ile eşliğinde yutturuyoruz. Yutulabilir balon diye geçiyor aslında diğer bir isimde. Yutturuyoruz. Balonu mide olandan sonra şişiriyoruz. Balon vücutta 3 ay kalıyor. 3 ay sonra kendiliğinden atılıyor. Yani buradaki şey nedir aslında? Balonun vücutta kaldığı süre. Kaldığı süre ne kadar fazlaysa kilo verme de o kadar fazla olacaktır. Tabii bir taraftan da biz bunun fiyat etkisinde göz ardı etmememiz gerekiyor.
Peki ikinci balon şansı veriyor musunuz yoksa gerek yok mu?
Endoskopik balon nasıl Murat Bey?
İkinci balon birinden sonra bir daha bir daha deneyelim.
Tabii ki takılabilir, takılabilir. Ama işte yutulabilir balonda nedir? Balonu takıyorsunuz, 3 ay midede kalıyor, sonra kendi kendine emilip atılıyor. Endoskopiye gerek yok ve radyografi eşliğinde takılıyor.
O 3 ay sürede yetiyor mu yani midenin hacminin küçülmesi?
İşte evet, aslında yetmiyor, az kalıyor ve fiyatı diğer balonlara göre de 3-4 kat daha fazla olduğu için birbirine göre avantajları, dezavantajları var. Mesela 6 aylık balon nedir? Bu da endoskopi eşliğinde takılıyor, bir de şişiriliyor, 6 ay vücutta kalıyor, 6 ay sonra yine endoskopiye girip çıkartıyoruz. Mesela 1 yıllık balonumuz var bizim özel kullandığımız balon. Ayarlanabilir balon diye geçiyor. Bunu takıyorsunuz endoskopi eşliğinde. Yine bu 1 yıl kalıyor. 1 yıl sonra çıkartıyorsunuz. O yüzden de etki süresi uzadıkça kilo verme süresi de uzuyor. Şimdi birbirine göre avantaj, dezavantaj bakacak olursak.
Peki bir de şu var.
Ya yutulabilir balon.
Bir de şunu sormak istiyorum. İstersen devam et de sevgili Yusuf.
Tabii ki.
Balonun kendiliğinden Eriyemeyen balonların patladığı olabiliyor mu silikon? Memede olduğu gibi plastik cerrahiyle konulan var mı böyle risk?
Evet, patladığı olabiliyor ama olabildiğince çok düşük. Yani bu risk milyonda birler civarında çok çok düşük. Yani çok şey,
O da malzemenin kötülüğündendir sanırım, değil mi?
muhtemelen ya malzeme kötülüğünden ya böyle hastaların işte iğne yutulması, işte sivri kesici cisimler yenmesi ona bağlı oluşabiliyor.
Büyük ihtimalle.
Ya da ağır darbe maruz kalması gerekiyor. Ama onun haricinde biz ya bugüne kadar yani yüzlerce binlerce balon taktık, herhangi bir patlama, delinme görmedik hastalarımızda.
Evet.
Onu söyleyeyim ben.
Peki şimdi bu tabii bunlar biraz daha radikal girişimler değil. Biz cerrahi asıl konuşmak istiyoruz. Botoksla balon yeterli bir bilgi verdiğimizi ben düşünüyorum. Sonra istersen son eklemeler yaparsın. Cerrahiye biz girelim. Çünkü asıl bizim branşımız bu. Senin de yaptığın bu.
Evet, tabii.
Cerrahi biraz açar mısın sevgili Yusuf?
Şimdi hemen cerrahiye geçmeden önce hastalar bize şunu soruyorlar. Yani hocam benim kilom şu, boyum şu, balon yaptırabilir miyim? Evet, balonda hiçbir şey engel yok. Balonda her kiloya yapılabilir. Sadece bunu hastalar bilsinler, yeterli. Ve balondan da biz ama 6 aylık balon için konuşayım. Balondan da beklediğimiz 15 ila 25 kilogram arası kilo kaybı. Yani hastalar bunu bilsinler yeterli. Yani hastaya balon takıyorsun, her yaşa, her kilo takılabiliyor. Yaklaşık 15 ila 25 kilogram kilo kaybı sağlanıyor. Cerrahiden en büyük farkı ya da dezavantajı diyeyim ben size. Balonu çıkardıktan sonra hasta yeme alışkanlığına geri dönerse tekrar kilo alma ihtimali var. Cerrahide bu oran olabildiğince çok düşük.
Evet.
Sadece en büyük fark aslında ikisi arasında bu. Avantajı ne? Bir cerrahi işlem gerektirmiyor. Avantajı bu taraftayken dezavantajı da tekrardan yeniden bir kilo alım süreci. Evet, cerrahiye gelecek olursak, cerrahi, yani balonda her kiloya takılabiliyor ama cerrahide böyle bir şey yok. Cerrahide mutlaka hastanın vücut kitle indeksinin 35 ve üzerinde olması gerekiyor. Yani kimlere cerrahi uygun? 35 ve üzerinde olup yandaş hastalık dediğimiz şeker hastalığı, tansiyon, uyku apnesi gibi hastalıklar varsa, bunların herhangi bir tanesi varsa yapılabiliyor. Ya da vücut kitle indeksi 40 ve üzerinde ise herhangi bir hastalık şartı aranmaksızın her hastaya mide cerrahisi işlemi yapılabiliyor. Ama biz bunları kimler için, hasta direkt bize geliyor yapalım mı? Hayır. Öncesinde bir diyet yapmış olacak, kilo verme için işlemler hızlandırmış olacak, verdiği kiloyu kolayca geri alacak. Bunlar olması gereken şeyler. Bunları biz hastaya sorguluyoruz. Vücut kitle indeksi de tutuyorsa bu hastaları biz cerrahiye yönlendiriyoruz. Peki cerrahi tek başımıza bir cerrah olarak tek başına yaptığımız bir işlem mi? Tabii ki hayır. Bu multidisipliner bir yaklaşım. Bizim burada bir obezite merkezimiz var. Bu obezite merkezinde hastalar diğer bölümler tarafından görülüyor. Hangi bölümler? Başta uyutacak olan anestezi. Endokrin uzmanınız, eğer yoksa dahili uzmanınız değerlendirecek. Psikiyatri uzmanınız bu hastayı psikiyatrik açıdan bir yeme bozukluğu var mı yok mu değerlendiriyor. Biz onun yanı sıra obez hastalarda cerrahi risk açısından kardiyoloji ve göğüs muayenesi de yaptırıyoruz ve 5-6 tane uzmanın ortak kararıyla ameliyat kararı veriyoruz bu hastalara.
Evet. Evet. Peki şimdi çok güzel şeyler söylüyorsun tabii de bunun sonu nereye varacak? Yani çok popüler oldu. Biraz fazla mı yapılıyor?
Çok yeterli ekip tarafından oluşturulmamış multidisipliner merkezlerde de yapılır olduğu gibi geliyor. Bu konudaki düşüncelerin nedir? Biraz etik yönünü de değerlendirelim istersen.
Ya şimdi şöyle, dediğim gibi obezite cerrahisinde olmazsa olmazı bizim vücut kitle indeksi. Yani hastanın belli bir kilonun üzerinde olması gerekiyor. Maalesef günümüz şartlarında hani merdiven altı tabir ettiğimiz yetersiz kliniklerde de bu işlemler yapılıyor ve herhangi bir para kaygısından dolayı vücut kitle indeksine bakmasın bu ameliyatlar yapılıyor. Yani bu herkesin aslında bilinen bir gerçek. Ama bakanlığımız bu konuda hakikaten gerçekten ciddi adımlar attı. Geçenlerde çıkartmış olduğu bir yönetmelikle hangi hastanede obezite cerrahisi yapılması uygundur, kimlerin yapması uygundur, bununla ilgili bir çalışma başlattı. Dediğim gibi saydığım branşların hepsinin olması gerekiyor. Mutlaka yoğun bakım şartı olması gerekiyor. Donanımlı bir hastane olması gerekiyor.
Yoğun bakım kesin şart. Evet. Evet.
Ve bir başınızda komplikasyon ortaya çıktığında buna müdahale edebilecek bir hastane olmanız ya da daha küçük çaplı bir hastaneyseniz daha büyük çaplı bir hastane anlaşma yapmış olma şartı aranıyor.
Evet. Yani hastayı da nakledebilmesi lazım.
Yani hasta bakanlığın üzerine iyice gitti.
Değil mi? Evet.
Yani çünkü ciddi bir ameliyat, bir komplikasyon geliştiğinde hakikaten ölümcül olabileceği için bunun daha donanımlı merkezde yapılması mutlaka önem arz ediyor.
Önce tabii ki bu bizim işin alfabesi biliyorsun. Sevgili Su, sen de çok iyi biliyorsun. Bir cerrah olarak ben de bunu yıllardır söylerim. Önce zarar vermeyeceğiz, sonra faydalı olacağız.
Tabii ki.
Latince'de bir deyiş var biliyorsun. Primum non nocere, secundum utilis esse diye. Evet, istersen ben burada haftanın sözcüğüne gireceğim. Son 5 dakikamız kaldı. Ben omnivor kelimesini aldım. Sen de biliyorsundur. Ayırt etmeden gelişi güzel her çeşit yiyeceği yemek omnivor sözü. Bu hem etçil hem otçul. Biz insanlarda omnivoruz.
Hem etobur hem
Yani hem et yeriz hem ot yeriz. Bunu da özellikle seyircilerimize belirtmek, vurgulamak istedim. Ayrıca haftanın günü de bugün özel bir gün. Programımızın yayınlandığı bugün 4 Ekim Hayvanları Koruma Günü. Onu da özellikle son dönemde hayvan katli, işte hayvanlara karşı yapılan acımasız saldırılar, öldürmeler, ilaçla zehirleme, ötenazi şeyleri. Bunu da burada paylaşmak istedim. Yine aynı zamanda 4 Ekim bir de gülümseme günüymüş. Bu da 1999 yılında gülen yüz ikonunu yaratan Harvey Bell tarafından ortaya atılmış ve kutlanıyor. Biraz gülümseyelim istedim. Böyle bir tıp programı yapıyoruz.
Ne güzel.
Evet, son sözlerini şöyle alacağım. Ben işte seninle daha sonra yine bu programı, ikinci programı yapalım istersen sevgili Yusuf, ama ameliyattan sonra bizi ne bekliyor?
Olur tabii ki.
Önerileriniz nedir? Nasıl bir hayat? Hastalara ne öneriyorsunuz?
Şimdi şöyle, aslında dediğim gibi ameliyatta da yaptığımız aslında iki tane prosedür var. Bir tanesi halk arasında çok iyi bilinen tüp mide ameliyatı, diğeri de bypass ameliyatı. Biz bu ameliyatı yaptıktan sonra özellikle ilk ay, birinci ay hastalara bir sıvıyla başlayıp birinci ayın sonunda katı gıdaya geçiş süreci var.
Evet.
Aynı bebeklerin beslenmesi gibi. Önce sulu gıdalar, sonra işte yemeğin sulu kısımları, komposto, muhallebi tarzda başlayıp katı gıdaya geçiş süreci var. İlk bir ay kesinlikle ağır spor yapmıyor hastalarımız. Bir aydan sonra spora başlıyorlar.
Vitamin desteği, mineral desteği, bunlar protein desteği birinci aydan sonra başlıyor hastalarımıza. Biz hastamıza şunu bekliyoruz. Birinci ayda fazla kiloların %10'u, üçüncü ayda %10'u, altıncı ayda %10'unu kaybedecek hastalarımız ve birinci yılda, aslında birinci yılın sonunda ideal kilolarına ulaşacaklar. Amacımız ne? Fazla kilolarımızın %80'ini ilk yılın sonunda vermek. Yani bu hastalar bizim söylediğimiz diyete uyarlarsa, sporunu, egzersizini yaparlarsa, sporunu yaparlarsa, beslenmeye dikkat ederlerse bu her hastamızda bugüne kadar gördüğümüz şey. Yani kilo vermeyen hastamız yok denecek kadar az. Yani bunu söylüyoruz. Bu hastalar aslında yeniden bir hayata kavuşuyorlar. Fazla kiloda gidiyorlar, çevreleri değişiyor, çehreleri değişiyor, her şeyleri değişiyor. Yeni bir hayata adım atıyorlar. Amacımız bu yeni hayata adım atmalarını sağlamak ve bundan sonra bunu devam ettirmelerini sağlamak. Yoksa yani kilo verdikten sonra hasta yine eski tarzda olduğu gibi kalorili beslenmeye devam eder, sporunu yapmaz, yine eski dönmeye başlarsa tabii ki düşük de olsa yeniden kilo alacaklardır.
Yavaş yavaş biraz geç alacak ama yine sonuçta almış olacak değil mi?
Evet.
Evet.
Biz hastalarımıza şunu da söylüyoruz.
Evet.
Yani birden fazla kilo vermelerini istemiyoruz. Yavaş, bir yıl yayacaklar bir kilo verme işlemini ve bu esnada sporla takviye edip yani vücudumuzda işte kilo vermeye bağlı sarkmanın önüne geçmek, sıkılaşmak. Amacımız da bu aslında.
Evet. Peki çok güzel bir program oldu. Bence programın sonuna geldik ama çok da hızlı güzel oldu. Çok güzel anlattın. Detaylara da girdin. Bunun dışında eğer söyleyeceğin şeyler varsa bu ameliyatla ilgili, balonla veya botoksla ilgili programımızı ben kültür panomuzla kapatacağım sevgili Tanrıkulu.
Evet. Şimdi aslında halk arasında şöyle bir şey var. Yani obezite, bunu mutlaka söylemek istiyorum. Obezite cerrahisi oldu, öldü. Yani her ameliyatta bir risk var. Obez hastada bu risk daha fazla. Yani normal riski mesela %1-2 civarındadır. Yani hastada bir komplikasyon gelişme riski. Lütfen ben hastalardan şunu rica ediyorum. Yani daima kötüye odaklanmamak lazım. 100 hasta bir hasta komplikasyon görüyor. 99 hasta tamamen sağlığına kavuşuyor, yeni bir hayat adım atıyor, düzeliyor, iyileşiyor. Bunları görmezden gelmemek lazım. Yani obezite hakikaten günümüzün bir sağlık problemi ve bu tedavi edilmesi mutlaka gerekiyor.
Evet. Tabii yani yine biraz önce başlangıçtaki konuya geleceğim ben. Öncelikle kilo almamaya çalışmak lazım.
Aynen öyle.
Değil mi? Sedanter bir hayat değil. Fast food beslenme değil. Akdeniz diyeti. Biraz hayvansal yağlı gıdalardan uzak. Öncelikle bir kere böyle bir nesil lazım ki daha sonra da obezite olmasın. Obezite olmasın ki cerrahide ya da botoksa şeye gerek kalmasın diğer girişimlere.
İhtiyaç kalmasın. Evet, ihtiyaç kalmasın.
Evet. Çok çok teşekkürler. Tekrar görüşmek dileklerimizle sevgili Tanrıkulu.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Konya'ya selam ve sevgiler.
Değerli Kanal B izleyicileri, ben kültür panomuzla programımızı kapatıyorum. Tabii konumuz obezite olunca şeker hastalığı ilgili bir kitap. Daha önce de programa aldığım Doktor Gülseren Ünsün Hanım'ın İnkılap Kitabevi'nden çıkan Şeker Hastalığı için Yemek kitabını ben öneriyorum. Şeker hastaları özellikle bu kitabı okusunlar. Aynı zamanda da diyetler var içinde. Çok değerli bir kitap. Konser olarak da Ahmet Aslan'ın konseri var. Ankara Çankaya sahnede 5 Ekim saat 20.30'da. Yeni bir programda görüşmek dileklerimizle.